Ashe jungle kötü gibi. Umarım bizim jungle out jungle olmaz.
One can wear.
Adam lethal oynuyor bu arada. Bir level kesin kaybedeceğim. Direkt düz vurarak bile kesebilir yani. Öyle bir şey. Villa. <laughs> Böyle W ile stack almaya çalışacağım. Can alacağım. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Wave'i ya pushlayacağım ya da wave'i kule altıma yakın bir yerde tutacağım. Diğer türlü Rengar'a karşı kazanamam ki öyle de char'ım büyücü minyon efekti verdiği için zaten kazanmıyorum çoğu matchup'ı.
A weapon's virtue.
O yüzden it is what it is. Allah kahretsin minyon agrolarını. O adamın yenilediği can halis miydi bu arada? Ah, şaşırtmayın bot lane'im, şaşırtmayın.
An enemy has been slain. An ally has been slain. A lady never dirties her hands. Pride is not allowed.
Adamın flash'ı yok, ignite'ı var. Muhtemelen
You have slain an enemy. You are inconsequential.
TP back atacak.
What do you think separates good hunters from dead ones? You will be forgotten before you're dead.
Ay yani Jarvan.
Precision is the
Jarvan beni çok ürkütmeye, korkutmaya başladı ya. Ya ward atıyor yani. Şu ward'un ne akla hizmet attı ben anlamadım. Miyavlattık. Divine'ı ben daha çok beğeniyorum. O yüzden Divine'ciyim. Tek yemek istemiyorum. Hecarim biraz tanky olacak. Jak'Sho olabilir. O yüzden Divine her türlü yenur. Bu maçta neden Grasp oynuyorsun? Conqueror stackleyemeyeceğim çünkü. Yani bu matchup'ta Conqueror'ı hiçbir türlü stackleyemeyeceğim. O yüzden Grasp daha okey. En azından Minyon'dan Grasp stackleyip adamla trade'leri out trade edebiliyorum. Çünkü Camille'in laning'i aşırı zor. Laning zor olduğunda ne yapacaksın? Ürünlerle bir şekilde telafi etmeye çalışacaksın. Diğer türlü imkansız yani.
İzleyeceğim wave'i. Camille sihirli yıldız girildiği zamanlar W'su bayağı OP'ydi. Şu an W'su nerflü. Bunlar 2 ve 2 daha weak side olduklarına saygı duymadan ölüp ölüp duruyorlar ve Jarvan'la Ahri'ye pingliyorlar. Ben anlamadım. Rengar'ın oynayış IQ düşürdü. Deniyor bir şeyler ya.
We all have lives.
Çok hızlanıyor. Ben bir base TP atacağım. Wave çok fazla. Ultim de yok. Flash'ım da yeni geldi sayılır. O yüzden adama girmeyeceğim. Wave benim için her zaman daha önemli. Jungle'ım gank gelmedikçe girmeyeceğim. Ya böyle bir wave varken. Conqueror stacklemek zor Camille'de. Ben beğenmiyorum o yüzden. Grasp daha okey. Conqueror late için okey ama early laning için ı-ı. Char'ın laning'i ölü çünkü.
The trick is to get out quick.
Gitmem lazım buradan.
An ally has been slain.
Salak galiba ya. Yani IQ'sunun <clears throat> tek haneli falan olması gerekiyor bu hareketi gerçekten yaptığı için. Wave alsa kafi, niye giriyor ki? Yani niye animenin ana karakteri olmaya çalışıyorsun? Adamın lethal'i var, stackledi üzerine ignite'ı var, ultisi var. Çalının dibine EQ atıp bir de o EQ'yu kaçırıyorsun gerizekalı herif.
Don't avoid the consequences of your actions.
Oha, bu damage ne? O evladı senin yüzünden adam item aldı ya.
What a delicious shade of grey.
<sighs> Bu adam wave üzerine alıp alıp pushluyor. Salak mısın senle? Bu wave crash'e gideceğim. Ya minion block yiyorum niye? <laughs> Kanona vuramıyorum bir tane.
Enemy killing spree. Eliminate the Your turret has been destroyed.
Atacağın charm'ı sokayım ya Ahri gibi. Taşıyabilir miyim bilmiyorum yani. <laughs> Karşısı çok gereksiz fed yani. Karşıda herkes fed. Herkes. Tam kazandık oyunu. Sanıyorum ki Senna geliyor. Adam 2 item. Dakika 15'te adam 2 item'lı yani. Ben de 49 win rate Diamond 1 star güvenip adama giriyorum. Harika. 9 kere tıkladım, yarısı benim. Hayır, 2 tane kedim var. Yarı yarıya yok. İkisine de gidiyor.
An ally has been slain. You have slain an enemy. An ally has been slain.
<gasps> Hem güzel oldu bayağı. Word. Ya adam EQ atamıyor Jarvan'la ya. <laughs> Allah'ım yarabbim, bu nasıl oyun, adam EQ atamıyor chat.
Me has been slain.
Aman ultisi duruyor. Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım. <laughs> E'yi atamadım ya. Ultiyi daha erken atabilirdim. Flash atmama gerek yoktu ama adam refleks gösteremedim ona.
You has been slain.
Adam o kadar hızlı ki. Allah'ım ya Rabbim. Jarvan ulti attığı için adamlara hiçbir şey atamadım.
Oyun taşırsam vibe edeceğim. Calm down Telçü. Calm down. <laughs> Her yere alabilirim bence. Ben çok OP buluyorum Champunk item'ını. Şakşo. Ve ya Baron olduğu için grup yapmak saçma geliyor bana. O yüzden side pushlamak daha mantıklı. Benim FPS niye gene yüzlere düşmeye başladı? Size tavsiyem split atarken kulenin arkasına geçin ki bu minyonlar size vursun. Sizin minyonlarınıza vurursa agrosu değişiyor. Minyonlar kuleye vurmuyor. Kayle oynuyordum. Bayağı Camille Kayle OTP'lim vardı. Ama Kayle şu an metada çok kötü oynanmıyor. Onun dışında Gwen falan oynuyorum. GG. Bu oyunu taşıdıysak ben daha hiçbir şey demiyorum.
You let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.